yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Sağlık Bakanı Jens Spahn salgından çıkış yolunun görüldüğünü söyledi. Eyaletlere şimdiye kadar üç buçuk milyon aşı dağıtıldı. Halkın yüzde iki nokta ikisine aşı yapıldı dedi. Vaka sayılarındaki düşüş de devam ediyor. Son yirmi dört saatte on dört bin yeni vaka ve sekiz yüz otuz dokuz can kaybı var. İnsidans değeri, yani yüz bin kişide görülen vaka oranı da doksan dörde düştü. Başbakanlık Müsteşarı Helge Braun bunun harika bir sonuç olduğunu açıkladı. Ancak Robert Koch Enstitüsü buna rağmen tedbirlerin gevşetilmemesini istiyor. Enstitü Başkanı Profesör Wieler dört eyalette düşse de on iki eyalette ya aynı ya da arttı diyor. Durumun daha da kötüleşebileceğini söylüyor. Mutasyon tehlikesine de dikkati çekti Wieler. Mutasyonlu virüs görülen kişi sayısının da arttığını söyledi. Yarından itibaren bu mutasyon görülen ülkelerden gelenlere kapsamlı bir giriş yasağı uygulanmaya başlayacak. Almanya'da ikamet edenler bu yasağın dışında tutulacak. Türkiye zaten bu ülkeler arasında değil. O nedenle şu anda Türkiye uçuşlarında herhangi bir sorun yok. Uçuşlar devam ediyor. bir Şubat'ta aşı zirvesi var Almanya'da. dokuz Şubat'ta da korona zirvesi düzenlenecek. Bakalım ne kararlar çıkacak. Belediyeler Birliği kısıtlamaların kademeli olarak kaldırılmasını istiyor. Birlik Başkanı Landsberg R B B'ye konuştu. Hangi insidans değerlerinde hangi gevşemeler uygulanacak, buna dair bir bakış açısı sunulmalı dedi. İnsanlar da buna göre plan yapabilsinler diye. Almanya'da sosyal yardım alan beş milyon kişiye de onar tane F F P iki maske verilecek. Sigortadan mektup alanlar mektup geldikten sonra maskelerini gidip eczaneden teslim alabilecekler. Bavyera eyaleti de Kita ve Hort ücretlerini iade edecek. Çocuklarını acil durum bakımına göndermeyenler veya çok az gönderenler Ocak ve Şubat'ta bu ücretlerin iadesini isteyebilecekler. Bazı eyaletler bu ücreti zaten almıyor, bazıları ise almaya devam ediyor. Üniversitelerde kapalı, harçlar, yurt paraları ödenmeye devam ediyor. Ondan sonra Eğitim Bakanlığı öğrencilere yardım vereceğiz diyor. Sadece bu paraları bile almasalar aslında yetecek. İşsizlerin sayısı da arttı. İş Ajansı Ocak ayında bir önceki aya göre dört yüz yetmiş beş bin daha fazla işsiz olduğunu açıkladı. İş Ajansı Başkanı bunun mevsimsel olarak normal göründüğünü, ancak işini kaybedenlerin kısıtlamalar nedeniyle yeniden iş bulmalarının da ciddi derecede zor olduğunu söyledi. Uzun vadeli işsiz sayısı da bir milyonun üzerinde. Ekonomi Bakanı Altmaier kriz öncesi seviyeye ancak iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında gelinebileceğini söylüyor. Bu da en az bir buçuk sene demek. Almanya'da ötenazi yasası bir sene önce yürürlükten kaldırılmıştı. Şimdi yeniden gündeme geldi. Ölümcül hastalığı olan kişilere doktor desteğiyle yaşamına son verme seçeneği sunulması üzerine çalışmalar devam ediyor.
Stuttgart'ta bir bakım personeli evden saat beşte değil de dört ellide çıktığı için para cezasına çarptırıldı. Sokağa çıkma kısıtlaması varken çıktı ve muafiyet belgesi de olmadığı için şimdi para ödeyecek. Herkesin gücü garibanlara yetiyor. Federal Parlamento doğum izni esnasında ebeveyn parasını ve yarı zamanlı çalışmayı da yeniden düzenliyor. Federal Konsey de onaylarsa kazanca bağlı olarak ödenen bu paranın süresi uzatılacak. Birkaç gündür aralarında Türk kuyumcuların da bulunduğu çok sayıda işletmede ve evde aramalar yapılıyor Almanya'da. Polis yaklaşık bir milyar altı yüz milyon avro vergi kaybına neden olduğu tahmin edilen bir oluşumun peşinde. Buna havale sistemi deniyor. Kaynağı belli olmayan paraların kayıtsız transferi için kullanılıyor. Örneğin elinizde vergisini ödemediğiniz bir para var. Bir yerden gelmiş. Bankadan gönderirseniz soracaklar nereden buldun diye. Siz de gidiyorsunuz bir kuyumcuya parayı veriyorsunuz. Aynı anda onlar da parayı göndereceğiniz ülkedeki, örneğin Türkiye'deki ortaklarını arıyorlar. Şu kadar para ödeyin diyorlar ve işlem tamamlanıyor. Bunun için bir miktar komisyon alıyorlar. Onlarca evde, iş yerinde aramalar yapıldı. Gözaltına alınanlar var. Böyle şeylere girmemek lazım. Hem işletme olarak hem vatandaş olarak. Kısa vadede kar ettim zannedersiniz ama uzun vadede çok daha büyük zararlara girersiniz. Avrupa İlaç Ajansı bugün İngiliz AstraZeneca aşısını da onayladı. BioNTech ve Moderna aşıları daha önce onaylanmıştı. Avrupa'nın böylelikle üç aşısı olmuş oldu. Aşılama buna rağmen yavaş gidiyor. Büyük eleştiriler var. Çünkü şirketler vaat ettikleri dozları teslim edemiyor. A B Rusya ve Çin aşılarına izin vermemişti. Şimdi acaba bunlar alternatif olabilir mi diye tartışılıyor. Türkiye Çin aşısı almıştı. Macaristan Rus aşısı aldı. Çekya da almak istiyor Rus aşısını. A B D üçüncü ülkelere aşı ihracatını sınırlayalım diye düşünüyor. İlaç Ajansı bu arada aşı olduktan sonra hayatını kaybedenlerin durumunu inceledi ve bu ölümlerin aşıyla bir ilgisi olmadığını açıkladı. Polonya'da da kürtaj yasaklandı. Artık sadece tecavüz ve hayati risk gibi durumlarda kürtaj yapmak mümkün olacak. Birçok kadın hareketi bu nedenle geniş çapta protesto gösterileri düzenliyor. Belçika'da ise işsizlik yüzde üç arttı. Yüz binlerce kişi kısa çalışmada, restoranlar kapalı. iki yüz şef, ünlü şef imza topladı. bir Mart'ta restoranların yeniden açılmasını istedi. Birinci dalgada restoranlar açılınca vakalar artmamıştı denildi. Ülkede görülen mutasyon vakaları da halkta üçüncü dalga endişesine yol açtı. Ancak yetkililer korkacak bir şey olmadığını söylüyor. Avusturya Başbakanı Kurz sekiz Şubat'tan sonra mümkün olan her şeyi açacaklarını söyledi, açmaya çalışacaklarını söyledi. Mümkün olan en yüksek sayıda büyük anne ve büyük baba hayatta kalmalı dedi. Sağlık Bakanı Anshaber de geçen sene grip salgını yaşanmadığını hatırlattı. Grip nedeniyle hiç kimse Avusturya'da hayatını kaybetmedi.
İltica başvuruları reddedilen üç aile ise sınır dışı edildi. on iki yaşında olan ve Avusturya'da doğan bir kız da sınır dışı edilenler arasında. Ailenin dostları protesto düzenlediler ama karar değişmedi. Efendim yasalar böyle, mahkeme kararı var ama işlerine gelince siyasetçiler tüm yasaları kendilerine göre yorumlarlar, kırk takla atarlar. Bu konuda hiç taviz vermediler. dört yüz elli milyon kişi yaşıyor Avrupa Birliği'nde. Herkes sığıyor ama on iki yaşındaki bir kız çocuğu fazla geliyor. Fransa'da vaka sayıları düşmüyor, yirmi üç bin bandında seyretmeye devam ediyor. Toplam vaka sayısı üç milyonun üzerinde. Ülkedeki İslam karşıtı saldırılar da aynı hızla artıyor. yüzde elli üç artış var. Sadece geçen sene iki yüz otuz beş saldırı görüldüğü belirtildi. Hollanda Başbakanı Rutte ilkokulları sekiz Şubat'ta açmayı planlıyor. Bunun için öncelikle uzmanların mutasyon tehlikesinin olmadığını söylemeleri gerekiyor. Hollanda'nın tarımsal ihracatı da yüz on altı milyar doları aşarak yeni bir rekor kırdı. Hollanda A B D'den sonra dünyanın en büyük ikinci tarım ihracatçısı konumunda. Küçük bir ülke. Sadece kırk beş bin kilometrelik bir yüz ölçümü var ama tarımda oldukça ileri bir teknoloji kullanıyorlar. Bu nedenle de başarılılar. Lale üretiminde de birinci sıradalar. İlk lale soğanını dört yüz yıl önce Osmanlı'dan almışlardı. Kanuni Sultan Süleyman büyükelçilere hediye etmişti. Bir ara lale o kadar popüler oldu ki Avrupa'da bir lale soğanına Amsterdam'da ev aldığı yönünde kayıtlar var insanların. Hollanda'da bir dönemin sömürgeci gücü olarak oldukça acı çektirdi birçok ülke. Donanmalara, işgalci güçlere büyük paralar yatırdı. Yüzyıllarca yerli halkları köle olarak çalıştırıp sömürdü. Amerika'daki New York şehrinin ilk adı New Amsterdam'dı. Buraya ilk koloniyi Hollandalılar kurdu. Sonra İngilizler ele geçirdiler, adını değiştirdiler. İngiltere'deki York şehrinden hareketle New York yaptılar, Yeni York. Bu koloniye haliyle Kızılderililer saldırdı. İşgalciler de oraya bir duvar ördü. Bugün Wall Street olarak bilinen dünyanın en büyük borsası bu duvarın olduğu yerde, Duvar Caddesi'nde. Güney Afrika'daki ilk sömürgeci koloniyi de Hollanda kurdu. Wagner'in meşhur bir operası vardır. Uçan Hollandalı. O da Ümit Burnu'nun Güney Afrika'nın en uç kısmının geçişiyle ilgilidir. Birçok denizci bu uğurda hayatını kaybetmişti. Opera meşhur bir Hollandalı denizcinin hikayesini anlatır. Ümit Burnu'nu geçmek üzereyken fırtınaya yakalanan denizciler geri dönmezler. Rüzgarın üzerine üzerine giderler. Kaptan orayı geçeceğine yemin eder. Geçemezsem sana köle olacağım diye şeytana meydan okur. Ve şeytanın lanetine uğrarlar. Sonsuza kadar denizcileri şeytana köle yapmakla görevlendirilirler. Tek bir kurtuluş umutları vardır. yedi senede bir insan bedenine gireceklerdir. Kaptana sadece yedi gün verilir ve bu süre zarfında bir kadını kendisine aşık etmesi gerekir. yedi sene sonra dünyaya yeniden aynı insan bedeninde dönecek ve eğer kendisine aşık ettiği o kadın yedi sene boyunca onu bekler ve ona sadık kalırsa, onu unutmazsa bu lanet de biter. Efsane böyle, ne kadar romantik değil mi? Ancak bu efsaneyle başlayan sömürgeciliğin hiç de romantik olmayan bir tarihi var. Milyonlarca insanın öldürüldüğü, köle olarak alınıp satıldığı, birilerinin Avrupa'daki borsalarda bu ticaret üzerinden para kazandığı bir düzen. Bu düzen biçim değiştirmekle beraber hala devam ediyor. Üstelik efsane değil, gerçek olarak. Üstelik yedi senede bir değil, yedi gün yirmi dört saat insanları sömüren bir düzen. Günün birinde biz insanlar eşitliğe, özgürlüğe, adalete gerçekten inanmayı başardığımızda üzerimizdeki bu lanet de sona erecek. Hoşça kalın.